Merhaba, ben Diyetisyen Tamay. Bugün kanalımda ikinci tarifimi çekiyor oluyorum. Covid-19'la birlikte evlerimize kapandık. Covid-19 hepimize ekmek ve yoğurt yapmayı öğretti. Ama bu tarifi ilk defa ben de denedim geçenlerde. Ve bu tarifin özelliği tembel bir ekmeğin olması. Tembel ekmek dememin sebebi çok fazla uğraş gerektirmeden 18 saat, yani gece boyu bekleyerek ikinci gün pişirdiğiniz bir tarif. Ekmek uğraş isteyen bir besin ve ülkemizin staple food'u. Yani staple food ne demek? Ana besin kaynağı, her yerde ulaşılabilen, her yemekle kullanılabilen ve sofraların eksik olmayan ürünü demektir. Ve her ülkenin de farklıdır. İşte Asya bölgelerinde pirincin olduğu gibi. Staple food da Türkiye'nin ana besin kaynağıdır. Biz de tembel bir ekmek deneyeceğiz. 18 saat mayalayacağız. Çok çok kolay. İhtiyacımız olan malzemeler de çok kısıtlı. Yani her şeyi çok basit bir şekilde hallediyor olacağız. Önümüzdeki günlerde Ramazan ayının gelmesiyle birlikte yeniden evlere kapanırsak da bu tarif işimize yarayabilir. Haydi tarife geçelim.
Mutfak tartımı alıyorum. Üstüne kabımı koyup darasını alıyorum. Daha sonrasında 500 gram tam buğday unu ayırıyorum. Unumun ortasını çukur yapıyorum. Tekrar darasını alıyorum ve üstüne 400 gram su ekliyorum. Ve temiz ellerimle iyice homojen oluncaya kadar yoğuruyorum. Hamurumu toparladıktan sonra künt haline getiriyorum. Yani bir top haline getiriyorum ve 30 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamur dinlendikten sonra sıra mayasını ve tuzunu koymaya geldi. İlk önce tuz. Ben bir kaynak tuzu kullanıyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Daha sonrasında da 1,5 silme tatlı kaşığı aktif kuru maya kullanıyorum. Ve bunu sıkıştırarak, parmaklarımla hamuru sıkıştırarak iyice homojen haline getiriyorum. Ve hamuru yeniden mayalanması için 30 dakika dinlendiriyoruz. Dinlenmiş hamurumu açıyorum ve yanıma temiz bir bardak su alıyorum. Elimi bu suya batırıp ıslattıktan sonra hamurumu yukarı doğru esnetip üstüne doğru katlıyorum. Dört kenarından da bunu yaptıktan sonra tekrar üstünü kapatıp bir 30 dakika daha bekliyoruz. Süre sonunda yeniden aynı işlemi tekrar ediyorum. Bu sefer hamurumu iyice kapatıyorum ve oda sıcaklığında bir gece bekletiyorum.
Evet, tembel ekmeğin ikinci günündeyiz. Gece boyu bekledi. Şu anda açtığımızda karşımızda baloncuk baloncuk olmuş, büyümüş bir maya göreceğiz ve ekmek hamuru göreceğiz. Ve şimdi ufak bir katlamamız daha var. Daha sonrasında baton kek kalıbında birazcık bekleyecek. Sonra fırına atacağız. Ama fırına atmadan önce birkaç küçük ipucu vereceğim. Daha sonrasında da mis gibi ekmeğimize kavuşacağız. Ama sıcakken hemen kesmemenizi tavsiye ederim. Birazcık dinlensin, kendi hamurunun halini alsın. Daha sonrasında kesip servis edebilirsiniz. Size son halini de göstereceğim. Haydi ikinci güne geçelim.
Hamurumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi büyümüş ve baloncuk baloncuk olmuş bir şekilde. Daha sonrasında tezgahımızı unluyoruz yapışmaması için ve beraberinde bir spatula yardımıyla hamuru tezgaha aktarıyoruz. Daha sonrasında hamuru dikdörtgen bir halde yayıp ilk önce iki kenarından ortasına doğru katlıyoruz. Daha sonrasında da diğer iki kenarından da katlayıp büyük bir rulo haline getiriyoruz. Hamuru 5 dakika dinlendirip daha sonrasında aynı katlama işlemini tekrar gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında yağlı kağıt serilmiş baton kek kalıbını alıp bekleteceğiz biraz daha. Nemli bir bezle üstünü örtün ve 1,5 saat daha oda sıcaklığında bekletin. 1,5 saatlik sürenin bitmesine yaklaşık 15 dakika kala fırınınızı alt üst ısıtmalı fansız 180 dereceye ayarlayın. Daha sonrasında hamurunuzu açtığınızda işte böyle kabarmış olmalı. Üstüne bir miktar su sıçratın. Daha sonrasında susam ve ay çekirdeğiyle süsleyebilirsiniz veya istediğiniz gibi kesik atabilirsiniz. Burada tercih size kalmış. Fırınınızın içerisine mutlaka fırına dayanıklı bir kapta su yerleştirmeyi unutmayın. Bu ekmeğinizin daha yumuşak olmasını sağlar. Yaklaşık 30-35 dakika sonrasında iyice kızarmış tost ekmeğiniz hazır olmuş oluyor. İşte böyle çıtır çıtır, tam buğdaydan çok doyurucu, çok besleyici bir ekmek elde etmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi gözenekleri büyük ve yumuşak bir ekmek elde ediyorsunuz.
Evet, ekmeğimizin son hali bu şekilde. Çok çok lezzetli ve çok kolay bir tarif aslında. Daha çok tarif gelmesini istiyorsanız eğer abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Haydi gittik.